Merhaba. Güvenliğiniz için mağaza panelinize artık iki faktörlü doğrulama yaparak girebileceksiniz. Mağazanıza giriş yapmak için kullanıcı adı ve şifrenizi girdikten sonra doğrulama kodu al kısmına tıklayın. Doğrulama kodu al kısmına tıkladığınızda mağazanıza kayıtlı cep telefonunuza SMS ile doğrulama kodu gönderilecek. Gelen doğrulama kodunu ve güvenlik kodunu girerek mağaza panelinize girebilirsiniz. Eğer doğrulama SMS'i gelmiyorsa mağaza panelinde sağ üst tarafta mağaza destek merkezi kısmına tıklayıp girin. Sayfanın aşağısında hızlı destek kısmına tıklayın. Açılan ekranda mağazam yok seçeneğini seçin. Açılan sayfada mağaza adı, güncel telefon numarası ve mail adresi girişi yapıp başlık ve içerik kısmına bilgi güncelleme talebinizi yazın ve gönder deyin. Açtığınız talep ilgili ekiplerimiz tarafından hızlıca yanıtlanacaktır. Güvenliğiniz için mağaza panel şifrenizi kimseyle paylaşmayın.